Minecraft şehrinde yine sıradan bir gündü. Ali ve Efekan birlikte okula gideceklerdi.
Efekan, Efekan nerede kaldın? Hadi in artık oğlum aşağı, in artık. Okula geç kalacağız hadi oğlum ya. Allah Allah, lan yine uyuya mı kaldı bu? Gidip uyandırayım bunu en iyisi. Lan Efekan uyansana oğlum. Tövbe tövbe, uykucu tavuk mudur nedir? Lan Efekan oğlum uyan lan. Senin yüzünden yine Baldi'den azar işiteceğiz. Lan Efekan uyansana oğlum. Hı, işte buradasın. Oğlum Efekan hala uyuyor mu oğlum sen? Kalksana artık, okula geç kalıyoruz.
Hı, Ali, Ali abi beş dakika daha ya, beş dakika daha.
Ne beş dakikası oğlum, okula geç kaldık. Baldi yine bizi çok fena dövecek.
Ya Ali abi başlarım baldisine ya, okula gitmeyiz biz de, kaçarız okuldan.
Hadi oğlum kalk artık ya, kalk artık. Senin yüzünden her gün geç kalıyoruz ya. Bıktım senden, bıktım.
Of Ali abi ya, tamam kalkıyorum ya, kalkıyorum, Allah Allah.
Yürü hadi yürü, daha fazla geç kalmayalım. Baldi çok fena dövecek bizi bugün, çok fena. Efekan hadi oğlum bin artık bin. Allah Allah, sıkı tutun bak, gazlayacağım ha, zaten geç kaldık, çok hızlı gideceğim ona göre.
Tamam Ali abi ya, sıkıntı yok, sen gazla, ben tutunuyorum, düşmem merak etme.
O zaman çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Hı, Ali abi dur ya, dur yavaş biraz ya, düşeceğim şimdi dur.
Hı, durmak falan yok oğlum, ben sana hızlı gideceğim demiştim, sıkı tutun.
Hı, Ali abi gözünü seveyim dur ya, yavaş git biraz ya, yavaş git, çok hızlı gidiyorsun, düşeceğiz şimdi, düşeceğiz.
Ne düşmesi oğlum, yılların motorcusuyum, düşer miyim ben hiç, Allah Allah. Tamam der, işte okula da geldik sonunda. Hı, lan hiç kimse kalmamış bahçede.
Ali abi herkes derse girmiş, Baldi de girmiş, geç kaldık.
Sana dedim oğlum ya, dedim oğlum, senin yüzünden geç kaldık yine ya. Bu saatten sonra derse girersek Baldi ikimizi de çok fena döver oğlum. Bence hiç girmeyelim, kaçalım okuldan.
Doğru söylüyorsun Ali abi, okula hiç girmeyelim daha iyi, dayak yiyeceğimize girmeyiz yani.
Aynen aynen, gel hadi parka gidelim, belki orada başka birileri vardır, oyun falan oynarız, yürü.
Aynen aynen, futbol falan oynarız, gel hadi gidelim, bugün derse girmeyelim. Gel Ali abi gel, parka gidelim, oynayalım biraz, takılırız parkta yani. Hı? Lan bir dakika bir dakika, bu kız da kim oğlum?
Merhaba. Şey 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 merhaba merhaba hanımefendi, merhaba.
Merhabalar şey.
<laughs> Ay çok şapşalsınız ikiniz de.
Ali abi sana bir şey söylemem lazım Ali abi.
Efekan benim de sana bir şey söylemem lazım, çok acil çok acil.
Tamam Ali abi, önce sen söyle, sen söyle, ne söyleyeceksin söyle.
Hayır Efekan, önce sen söyle, benimki daha önemli.
Tamam o zaman söylüyorum, galiba galiba ben bu kıza aşık oldum.
Hı, ne diyorsun lan sen, ağzını burnunu kırarım oğlum senin. Asıl ben bu kıza aşık oldum.
<laughs>
Ay şapşallara bak, ikisi de aynı anda bana aşık oldular.
Hı, bana bak Ali abi, benim tepemin tasını attırma. O kızı ilk ben gördüm. O kız benim helalim, tamam mı?
Hadi lan oradan, nereden senin oluyormuş? İlk önce ben gördüm o kızı. O kız benim olacak.
Bana bak Ali abi, seni dövmek istemiyorum. Ağzını burnunu patlatırım şimdi senin ha.
Hadi lan oradan, sen mi benim ağzım balonu patlatacaksın sarı kafalı?
Hı, sarı kafa mı? Ulan bu sarı kafayı burnunun üstüne bir koydum mu burnunu kırarım senin.
Ay durun, benim için kavga etmeyin ya. <laughs> Bir dakika hanımefendi, siz bu işe karışmayın. Sizi ilk önce ben gördüm. Sizinle sevgili olmak istiyorum.
Ha, ne diyorsun lan sen? Oğlum sen yengen hakkında nasıl konuşuyorsun lan böyle?
Yenge mi? Ulan Efekan, ulan Efekan, bundan sonra sen benim artık kardeşim falan değilsin lan, anladın mı?
Asıl bundan sonra sen benim kardeşim değilsin. Sen bundan böyle benim düşmanımsın lan, anladın mı? Düşmanım sen.
Ay şunlara bak ya, şapşallar
Mıdır nelerdir, benim için iki kardeş kavga ediyor.
Oğlum seni var ya gördüğüm yerde geberteceğim lan, gördüğüm yerde geberteceğim. Bu kızdan uzak duracaksın, anladın mı beni?
Yok ya, durmazsam ne olurmuş? Asıl sen uzak duracaksın. O kız benim helalim oğlum, evleneceğiz biz.
Ulan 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 var ya senin işin bitti oğlum, gel lan buraya.
Ay durun ya durun, Allah Allah, kavga edip durmayın. Ya bırak kızım, geberteyim şunu ya, geberteyim, aramıza girmeye çalışıyor.
Oğlum senin gibi tipsize neden baksın lan zaten o kız? Bakmaz ki sana hiç, bakmaz ki.
Asıl sana bakmaz oğlum, ben sarışınım, yakışıklıyım.
Hadi lan oradan, kafan limona benziyor oğlum senin, limona benziyor. O kız bana aşık.
Ay durun ya, ikinize de aşık değilim. İkinizden birini seçeceğim.
Tabii ki beni seçecek, görürsün oğlum şimdi beni seçecek.
Hadi lan oradan, seni seçecekmiş. Görürsün şimdi kimi seçiyor. Seç bakalım kimi seçeceksin? Beni mi seçeceksin, Ali abi mi? Size yirmi dört saat veriyorum. İkinizde hanginiz daha çok kaslı olursa onu seçeceğim.
Hı, kas mı? Kas benden sorulur.
Yarına kadar ikiniz de kas yapacaksınız. En kaslı kim olursa ben onunla sevgili olacağım. Tamam der, kas benden sorulur zaten. Vallahi bana var ya zamanında Testo Efekan derlerdi.
Göreceğiz oğlum göreceğiz. Ben şimdi spor salonuna gidiyorum.
Ben de spor salonuna gidiyorum. Hodri meydan, bakalım hangimiz daha kaslı olacağız. Yarın saat beşte burada buluşacağız. Hanginiz daha kaslı olursa onu seçeceğim. Hadi bakalım.
Böylelikle Ali ve Efekan kardeş kardeşe kavga ediyorlardı. İkisi de kaslı olacaktı. Ve doğruca spor salonunun yolunu tuttular. İkisi de kas yapmaya çalışıyorlardı. Bakalım hangisi daha kaslı olacak? Efekan daha kaslı olur diyenler videoyu beğensin. Ali daha kaslı olur diyenler kanala abone olsun. Hadi bakalım yorumunuzu yapın.
Bekle beni kızım, bekle beni. Akşama kadar kas yapacağım, sonra o kız benim olacak.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Hı, hı, hı. Aynen yavrum aynen. Boşuna heveslenme oğlum. Benden daha iyi kas yapamazsın sen.
Göreceğiz bakalım oğlum, göreceğiz. Babayı görüyor musun kaç kiloluk dumbbell kaldırıyor? otuz kiloluk dumbbell'ı nasıl kaldırıyorum görüyor musun?
Ha, ne var lan onu kaldırmaya? Oğlum ben ondan iki tane kaldırırım. elli kilolu bile kaldırırım lan ben.
Aynen aynen, anca rüyanda kaldırırsın.
Ali ve Efekan kas yapmaya başlamışlardı. Bakalım hangisi daha kaslı olacaktı.
Göreceksin oğlum sen göreceksin. O kız beni seçecek. Ben senden daha yakışıklı ve daha kaslı olacağım.
Olursun olursun ama sadece rüyanda olursun, anladın mı beni, anladın mı?
Hı, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört.
beş yüz elli altı, beş yüz elli yedi, beş yüz elli sekiz.
Ha, bu ne lan? Anca dumbbell kaldır oğlum sen, anca dumbbell kaldır. Şınav çekemezsin tabi benim gibi. <laughs>
Şınavımı çekemem. Seyret bakalım şimdi çekebiliyor muyum, çekemiyor muyum? Görüyor musun oğlum, görüyor musun? İşte şınav böyle çekilir. Sen yarım çekiyorsun zaten, yarım çekiyorsun.
Hadi lan oradan, daha şınav çekmeyi bile bilmiyorsun oğlum sen, şınav çekmeyi bile bilmiyorsun. Biraz da şöyle ağırlık çalışalım işte böyle. Oğlum senin gibi öyle küçücük ağırlıkları kaldırmayız biz, kız gibi çalışmayız oğlum. elli kiloluk dumbbell'la çalışıyorum, elli kiloluk.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz.
Ali ve Efekan spor salonunda kas yapmaya devam ediyorlardı ve artık vakit gelmişti.
İşte sonunda emeklerimin karşılığını aldım. Sabahtan beri kas yapıyorum ve sonunda kaslı Ali karşınızda. Ne oldu lan, ne oldu? Küçük dilini mi yuttun? O kız benim olacak oğlum, göreceksin göreceksin.
Hı, asıl sen göreceksin, o kız benim olacak. Sen bu kasları görüyor musun koçum, görüyor musun? Biz bunları boşuna yapmadık oğlum.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Şimdi gidiyoruz bakalım hangimizi seçecek. Kesin beni seçer.
Göreceğiz bakalım oğlum, göreceğiz şimdi.
Ali ve Efekan yeterince kas yapmışlardı ve doğruca parka kızın yanına gidiyorlardı.
İşte Sude geldik. İkimiz de kas yaptık. Seçimini yap artık.
Hmm, ikiniz de kas yapmışsınız, evet. Evet tabii ki ben daha kaslıyım değil mi? Söylesene hadi, daha kaslı olduğumu söylesene.
Ben daha kaslıyım tabii ki. Ben daha kaslıyım. Seçimini yap artık.
Ay yine karar veremedim. İkiniz de eşit kaslı olmuşsunuz. Ee, şimdi ne olacak o zaman? Kas yap dedin, yaptık.
Evet ya, kas yap dedin yaptık. Şimdi ne olacak peki?
Ama hanginizin daha güçlü olduğunu anlayamıyorum ki. O zaman kavga edin. Hı, kavga mı edelim? Ya canım sen yeter ki iste, ben bunun kafasını seve seve kırarım.
Ben bunu var ya soğan cücüğü gibi ezerim. Sen hiç merak etme canım.
Tamam o zaman ikiniz kavga edin. Kavgayı kim kazanırsa ben onu seçiyorum. Tamam kabul, seve seve döverim bunu. Zaten bunu dövecek yer arıyordum.
Hadi lan oradan, sen mi döveceksin beni oğlum? Senin gücün var ya küçük çocuklara bile yetmez.
O zaman görelim bakalım hanginiz daha güçlüymüş, hadi.
Gel bakalım buraya Ali Efendi. Ağzını burnunu patlatma vakti senin. Al bakalım sen, al bakalım. Sen kime artistlik yapıyorsun lan, kime?
Asıl sen kime artistlik yapıyorsun lan? Cücük gibi ezeceğim oğlum seni. Gel bakayım buraya lan sarı kafalı, muz kafalı. Gel lan buraya gel. Kaçma oğlum kaçma. Geliyorum.
Ne kaçmaz oğlum, senden kaçan senin gibi olsun. Gel lan buraya, gel lan buraya. Oğlum bu kızın peşini bırakacaksın. Benim oğlum o benim.
Ay evet süpersiniz. Dövün birbirinizi, hadi dövün birbirinizi.
Merak etme güzelim, şimdi bunun kafasını patlatacağım. Sonra da seninle çok güzel bir şekilde evleneceğiz. Gel bakalım oğlum sen buraya, gel bakalım.
Göreceksin oğlum sen, göreceksin. Senin kolunu bacağını kıracağım şimdi, kolunu bacağını. Gel bakayım sen gel. Kaçma oğlum kaçma. Gel oğlum gel, patlatacağım kafanı, patlatacağım.
Hı, ne oluyor ya? Ay ne oluyor? İkisi de aynı anda bayıldı bunların.
Aa, kafam.
Aa, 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 kafam. Aa.
Ee, ne oldu şimdi? Kavga da berabere bitti ya. Of.
Sen fena dövüşçü değilmişsin. Dövüş berabere bitti.
Aynen dövüş berabere bitti. İkimiz de kazanamadık. Şimdi ne olacak? Ay ben şimdi nasıl karar vereceğim? Kaslarınız aynı, güçleriniz de aynı.
Evet, her şeyimiz aynı. Ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum. Seçimi sen yapacaksın.
Ali ve Efekan resmen bir kız için düşman olmuşlardı. Kavga edip duruyorlardı.
Ay karar veremedim ya. Karar veremiyorum hanginizi seçeceğimi.
Ulan senle mi uğraşacağız akşama kadar Kezban?
Evet ya, sanki dünyada kız yok. Şuna bak, kendini bir şey sanıyor zaten, çirkin bir kız. Hı, ay ne diyorsunuz siz?
Evet ya, sabahtan beri onu yap bunu yap, kas yap, kavga et. Senle mi uğraşacağız be?
Evet bu da kendini bulunmaz it kumaşı sanıyor. Defol git lan buradan, defol git, bir daha da sakın yanımıza gelme Kezban. Ay ne kadar kabasınız.
Hadi kızım hadi defol. Senin gibi ucuz kızlarla işimiz yok bizim, yallah.
Efekan kardeşim, bir kız için kavga etmemiz gerçekten çok kötü.
Evet ya, biz kardeşiz, bir kız için kavga edemeyiz. Neyse defol Olsun gitsin, gel biz de içecek içelim.
Evet ya, bununla mı uğraşacağız? Gel biz gidelim kantinden içecek alalım içelim. Ay bir dakika durun, nereye gidiyorsunuz, durun.
Senin gibi ezik kezban kızlarla uğraşacak vaktimiz yok bizim, hadi yallah.
Aynen öyle kızım. <laughs> Hadi defol git buradan.
Gel Ali abi gel, sana kantinden içecek ısmarlayacağım şimdi.
Oo gençlik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kantinci abi, şöyle iki tane güzel soğuk içecek ver de içelim.
Gençler, elimde çok güzel iki tane içecek var, denemek ister misiniz?
Hı, nasıl içecekler bunlar abi? Nasıl bir şey yani? Alkollü mü?
Olur mu öyle şey çocuklar, biz alkol satmayız burada.
Bize öyle değişik içecekler verme de yani kantinci abi.
Evet evet biz normal kola alalım, kola.
Gençler gelin bunları bir deneyin, çok güzel içecekler, kendinizi çok güzel hissedeceksiniz.
Allah Allah, ne içeceğiymiş ki bu peki?
İçecekler şurada gençler. Görüyorsunuz çeşit çeşit var. Kırmızı, mor, yeşil.
Hı, yeşil içecek mi olurmuş ya?
Olur olur, bunlar brain rot içecekleri. Yeni geldi, çok lezzetli, deneyin mutlaka.
Brain rot içecekleri mi? O ne ya, ilk kez duyuyorum. Tamam deneyelim o zaman.
Deneyin gençler, deneyin, pişman olmayacaksınız. Bu içecekleri içtiğinizde çok güzel hissedeceksiniz.
Allah Allah, neymiş bu ya, merak ettim, deneyelim o zaman.
Evet evet deneyelim. Ne içeceğiymiş bu ya, çok merak ediyorum.
Alın bakalım gençler, içecekler burada. Bu seferlik benden olsun, ücretsiz.
Vay be, adamsın abi, tamamdır, sağ ol.
Ali abi biz bu içecekleri aldık ama ne içeceği bunlar böyle ya, çok merak ettim.
Evet ya, vallahi değişik içeceklere benziyor, şuna bak, hadi deneyelim.
Tamam o zaman ilk önce ben içiyorum.
İç bakalım iç, tadı nasılmış, ben de ona göre içerim.
Şöyle içeyim. Oh be, tadı fena değilmiş.
Harbiden mi? Ben de içiyorum o zaman.
Hı, bir dakika ya, ne oldu bana böyle? İçecekleri içince bize bir şeyler oldu Ali abi. Şu tipimize baksana.
Hı, lan Efekan oğlum, bilmediğimiz içecekleri içersek böyle olur işte. Tung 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 sahura dönüştün.
Oha Ali abi, sen de Cappuccino Assassino'ya dönüştün.
Hı, Allah kahretsin, elimde katanalar var, şuna bak, cappuccino assassin oldum.
Ben de tung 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 sahur oldum. Bu ne böyle? Allah kahretsin, ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız? Bilmediğimiz içecekleri içmeyecektik işte. Tung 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 sahura döndüm.
Oğlum sen yine iyisin, tung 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 sahur oldun. Ben bildiğin direkt cappuccino assassino'ya dönüştüm, şuna bak yani.
Eee Ali abi ne yapacağız biz şimdi? Eski halimize nasıl döneceğiz? Ulan o alçak kantinci yok mu? Kandırdı bizi.
Evet, hepsi o kantincinin suçu, bize o içecekleri o verdi.
Adam bizi uyardı. Brain rot içecekleri demişti. Nasıl anlamadık? Brain rot'a dönüştük.
Yapacak bir şey yok herhalde, içkisinin etkisi yakında geçer.
Gidip hemen kantinciyle konuşalım. Bizi eski halimize geri döndürsün. Ben böyle gezmek istemiyorum.
Doğru söylüyorsun, gidelim hadi.
Kantinci abi, kantinci abi ne yaptın sen bize abi ya? Ne yaptın sen? Şu halimize bak. Resmen brain rot'a dönüştük.
Ha gençler, siz mi geldiniz? Oo gençler, brain rot'a dönüşmüşsünüz.
Hı, hepsi senin yüzünden oldu. Bize o içecekleri verdin, İtalyan brainrotlara dönüştük.
Evet, hepsi senin suçun. Bizi eski halimize geri döndür.
Gençler ben size demiştim, brain rot içecekleri demiştim yani. Allah Allah, içmeseydiniz o zaman.
Ee, ne olacak peki şimdi? Biz sonsuza kadar böyle mi kalacağız?
Vallahi gençler bilmiyorum ki, galiba eski halinize geri dönemezsiniz.
Al işte buyur, gördün mü? Sonsuza kadar İtalyan brainrot olarak kalacağız.
Vallahi bu yeni halleriniz çok güzel olmuş, ben beğendim.
Hı, nesi güzel ya, nesi güzel, şu tipimize bak, Allah Allah.
Yapacak bir şey yok gençler, hadi dükkanın önünü kapatmayın, hadi yallah.
Allah kahretsin seni aşağılık kantinci. Ne yapacağız biz şimdi ya, ne yapacağız? Hadi eve gidelim Ali abi.
Hı kardeşim şunlar Ali ile Efekan değil mi? Ne olmuş onlara böyle?
Evet ha, harbiden onlar. Ali, Efekan, ne oldu oğlum size?
Hı, ulan Allah kahretsin, şunlar bizim çocuklar değil mi? Ulan şimdi bize dalga geçecekler ya, ne yapacağız biz? Ay ne oldu size böyle Ali, Efekan, inanmıyorum.
Arkadaşlar başımıza geleni solmayın. Kantinden içecek içtik, İtalyan brainrot'a dönüştük.
Evet ben tung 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 sahur oldum.
Ben de cappuccino assassin oldum, şu halime bakın. Kahve oldum resmen, cappuccino kahvesi. Kardeşim öyle her bilmediğiniz içeceği içerseniz böyle olursunuz işte. <laughs> Çok komik olmuşsunuz.
Of arkadaşlar ya, dalga geçmeyin ya, dalga geçmeyin.
Kardeşim kusuya bakma ama çok komik görünüyorsun.
Harbiden oğlum ya, ama güzel olmuşsunuz lan, havalı olmuşsunuz.
Bir şekilde eski hale dönmemiz lazım. Arkadaşlar lütfen eski halimize nasıl dönebiliriz yorumlara yazın.
Evet ben tung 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 sahur olmak istemiyorum.
Arkadaşlar Ali ve Efekan tung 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 sahura dönüştüler. Yani brain rot oldular. Artık böyle kalmalarını istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Ali ve Efekan artık videolarda tung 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 sahur ve cappuccino assassino olarak gelecek. Daha fazla Ali ve Efekan brain rot videoları istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer videoda çok güzel maceralar olacak. Tung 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 sahur, brain rot Ali ve Efekan'ın maceraları için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kardeşim sizinle çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel olacak. Of ya of, bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor göreceğiz.